Savaş alanlarından gerçek tank düellosu izlemeye hazır mısın? Birazdan izleyecekleriniz, kahramanlık ve beceriye sahip askerler tarafından kaydedilen benzersiz görüntülerdir. Bu videoda Ukraynalı bir tankı düzinelerce Rus tankına kafa tutarken göreceksiniz. Nadir Tank Savaşı görüntüleriyle Savaş Sanatı kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Let's start with the ambush.
Pusu ile başlayalım.
Two Ukrainian tanks are positioned in
İlk görüntülerde iki Ukrayna tankının drone koordineli bir şekilde Rus tanklarının menzile girmesini bekliyor. İlk vuruş,
First hit. Second.
ikinci vuruş ve bitirici üçüncü atışta geldi. Tank alevler içerisinde kalıyor.
One enemy
Hayatta kalan tank kaçmayı başarıyor, Rus tankı ilerliyor, sonrasında bu oluyor.
to escape. Is advancing, but then
Ve şimdi kolay hedef haline geldi.
it's an easy target.
Bu Ukraynalı tank hayatı boyunca bu anı bekliyordu
The Ukrainian tank has been waiting for the right moment this whole time.
ve işini şansa bırakmıyor.
And here it is. The Ukrainians leave no chance. The Russian tank is destroyed. The Russians try to stop the Ukrainians.
Rus askerleri Ukrayna tankını durdurmak için güdümlü tank savar füzesi atıyor ama füze yere çarpıyor.
This is mission accomplished. Time to retreat. Another shot from the Russian ATGM team.
Başka bir tank savar füzesi fırlatıyor ve bu sefer de ağaca çarpıyor.
Selects a tree trunk. The third
Üçüncü tank savar füzesi ekibi şansını deniyor ve ıskalıyor.
miss. The Ukrainian tank withdraws. And here's the diagram of ATGM shots at the Ukrainian tank. A massive column of Russian armored vehicles
Büyük bir Rus zırhlı araç konvoyu tank ve zırhlı personel taşıyıcılardan oluşuyor.
tank, dozens of them.
Ukrayna topçuları onları durdurmaya çalışıyor ama Rus konvoyu ilerlemeye devam ediyor. Ukraynalı tankçılar tehlikeli göreve çıkıyor.
The tank takes position. Notice how skillfully they operate.
Binaların arkasına saklanarak pozisyon alıyor.
This section of the road.
İlk atışta ıskalıyor ve tekrar dolduruyor.
Misses. Reload. The second shot.
İkinci atışta hedefi vurmayı başarıyor.
Hit. The column continues to move. The damaged APC is engulfed in flames. The Russians still don't
Rus birlikleri atışların nereden geldiğini anlamıyor.
look at how the Russians directly into the Ukrainian tank sights. As soon as it enters the kill zone,
Ukrayna tankı ikinci atışı yapıyor ama ıskalıyor.
but misses.
Vuruluyor ama hareket etmeye devam ediyor.
Under fire, the column keeps moving.
Some of the armored vehicles are destroyed.
Zırhlı araçlardan bazıları yok ediliyor.
If you believe this bold raid by Ukrainian tankers is nothing short of heroic.
Rus tankları Ukrayna mevzilerine saldırmak için pozisyon alıyor. Ukraynalılar onları görüyor ve karşılık vermeye hazırlanıyor.
The Leopard moves into position, strikes.
Leopard tankı pozisyon alıyor ve hedefi direkt vuruyor.
It's a direct hit. The Russians retreat. In these shots, a Russian armored group.
Bir Ukrayna tankı pusuda bekliyor, tankı ilk atışta yok ediyor.
A Ukrainian positioned in ambush.
Ruslar geri çekilmek zorunda kalıyor.
And it attacks. A direct hit. The tank is destroyed. The enemy is now forced to retreat. A Russian
Rus zırhlı personel taşıyıcı ölümcül bir hata yapıyor, Ukrayna tankı tam isabetli bir atışla onu yok etmeyi başarıyor.
With a precise shot, the tank destroys it. Mission
Ukrayna tankı geri çekiliyor.
Ukrainian
Ukrayna tankı tekrar pusu kurmak için pozisyon alıyor.
ambush. The Russian tank does not danger.
Rus tankı onu fark etmiyor ve hızla üzerine gidiyor.
Rapidly.
Yakın mesafeden tek bir atışla yok oluyor.
Is enough. The enemy is destroyed. A Ukrainian.
Ukrayna tankı düşmanla buluşmak için hareket ediyor. İlk atış, dikkatsiz Rus personel taşıyıcıyı yok ediyor.
The first shot destroyed.
Tekrar doldurup bir atış daha yapıyor, bir zırhlıyı daha yok ediyor.
Another APC eliminated. The third
Üçüncü atışta düşman grubunu ortadan kaldırıyor.
continue the attack. This
Bu bir Ukrayna tankı Rus saldırısını püskürtmek için gönderildi.
and this is the Russian tank.
Bu Rus tankı rakibini önceden tespit ediyor, ateş açıyor ama ıskalıyor.
A miss. A second shot.
İkinci atışı tekrar kaçırıyor.
The Ukrainian tank responds.
Ukrayna tankı karşılık veriyor.
In these
Ukrayna mermisinin isabet edişini görebilirsiniz.
the Russian tank is destroyed.
Düşman yok edildi.
Here's an
İşte beklenmedik bir karşılaşma. Bu tanklar arasında sadece 20 metre mesafe var.
Ukrainian tank enemy.
Ukrayna tankı düşmanı vuruyor.
With this shot, it finishes off the Russian tank. And here's another angle.
Başka bir açıdan bakalım.
The enemy tank.
The Ukrainians. Mission accomplished.
Görev tamam, ekip geri dönüyor.
Time to return. Another duel.
Başka bir düello.
This is
Bu bir Rus tankı. İlk vuruşta tank alevler içinde kalıyor.
the tank bursts into flames. The Ukrainians strike again.
Düşman ikinci atışı yapıyor.
Target eliminated. This
Bu Ukrayna tankı bir saldırı püskürtmek için ilerliyor.
ahead is a Russian tank.
İlk mermi düşmanın yakınında patladı. Üçüncü atışında düşmana zarar vermeyi başardı.
The first shell explodes.
Rus tankı geri çekiliyor, Ukraynalılar geri çekilen tanka ateş ediyor
The enemy responds. The third shot
ve bir FPV drone ile saldırıyor, ancak şanslı Rus tankı kaçmayı başarıyor.
the Ukrainian retreating tank. An FPV drone steps in. But somehow, the damaged Russian tank miraculously escapes. Can this
Bu zırhlı grup saldırıyı tamamlayabilir mi? Pek olası görünmüyor.
Not like the Ukrainian them.
Ukrayna tankı zaten onları bekliyor.
Every
Her atışında vurmayı başarıyor.
round hits its target. After completing the mission,
Görevini tamamladıktan sonra sis bombasını atıp geri çekiliyor.
smoke screens, the Russian tanks explode. And here is how this another end.
Rus tankı patlıyor. Bir Rus zırhlı aracı, terk edildiğini düşündüğü Ukrayna tankına yaklaşıyor.
When the in a captured Russian tank encounter a Russian APC. They close
Ukrayna tankı doğru anı bekleyip atış yapıyor.
is enough to immobilize the APC. The Ukrainians finish off
Rus zırhlısını etkisiz bırakıyor.
this Russian an assault.
Bu Rus zırhlı aracı saldırıya gidiyor ve bir Ukrayna zırhlısı onu karşılıyor.
Fire
Karşılıklı düello başladı.
begins. The Ukrainian APC,
Ukrayna zırhlısı daha fazla isabetli atış yapıyor
and here's the result. The enemy vehicle, a Ukrainian the flag.
ve Rus zırhlısını ele geçirip Ukrayna bayrağı takıyor.
That's all for today. Don't subscribe to our channel.
Bugünlük bu kadar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için abone olmayı unutmayın.